Bilmiyorum sadece bana mı oluyor ama üç nokta sıfır güncellemesinden beri bir tane düzgün Relics kasamadım. iki ay falan oldu sanırım, öyle değil mi? Neredeyse her günlük görevlerimi Relics kasarak yapıyorum. Ona rağmen hala düzgün Relics çıkaramadım. Hani bak önceden de çok sık çıkmıyordu. Ama az da olsa atıyordu. üç nokta sıfırdan beri iki kritikali bir arada göremedim. Hadi diyelim bir tane var. İkincisi kritik olarak asla çıkmıyor. Zaten ikisini bir arada bulabildim mi stat yükseltmeleri, kritikalleri bulmuyor. E bir de ben bunları çıkaramazsam ne anlayacağım ben bu işten? Bir karakter için heves ederek oynuyorum. Stellar Jade kasıyorum, karakteri çıkarıyorum ama karakteri güçlendiremiyorum. Yoksa gerçekten ama gerçekten sadece bana mı oluyor? Yunlin'ime bir baksana. Çıkaralı yedi ay oldu. Bunca zamandır kastığım Relics, Yunlin'in de kullandığı Relics'ler olmasına rağmen statlarına bir bak. Olmuyor abi, olmuyor. Yeni bir item getirdiler. Bu stat yükseltmelerine reroll atmanı sağlayan. Sırf öyle bir item getirdiler diye mi böyle bir şey yaptılar bilmiyorum. Ama artık bu işin şakası yok. Artık buna bir düzen getirilmesi lazım. Umarım sadece bana olmuyordur. Yoksa iyicene moralim bozulacak. Hep içimi dökmek istemiştim şu konuda. Onu da yaptım. Hadi eyvallah.